Dünyadaki hiçbir şey kararlılığın yerini almayı başaramaz. Yetenek alamaz. Dünyada yetenekli, başarısız adamlardan bol şey yoktur.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar Antalya'nın hızlı kuşçularından slogan lüks ama seyyar köfteci Sinan hocamın yanına geldik. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Sinan hocam hem oyun kuşunda hem kostümde bizim yani bir yan damızlık kümesimiz gibi bir şeydir. Öyle söyleyeyim sana. Gökhan abi olsun, Man olsun birçok zaman kuş aktarmıştır yani. Abi şunları uçurun, şunları alın filan diye. Biz de her zaman özgüvenle Sinan hocamın kuşlarını uçurduk. Gayet güzel performansta sergilediler. Bugün Sinan hocamla telefonda görüştüm. Dedi ki ya Mutlu, bu senin mirolardan vardı. Bunları dedi bayağı bir ürettim. Ee, şimdi biz benim terası biliyorsunuz zaten. Ağzına kadar çakılı arkadaşlar. Kuş dolu. Teras alamayacağım için hocam dedim geleyim. Hem dedim kümeslerini yerinde çekeyim. Kuşlarına dedim bir bakalım. Hem dedim miroları çekeyim.
Aynen.
Sahiplenmek isteyenler bana Instagram'dan ulaşır. Takım takım göndeririz dedim. Böyle bir fikir sundum. Şu sol baştan bir başlayalım. Hem size Sinan hocamın kuşlarını tanıtayım. Ee, hem de ona birkaç tane soru sorayım. Hocam, e, hocam diyorum. Biz hep böyle hocam deriz arkadaşlar. Ne hocası diye sormayın. Herhangi bir <laughs> hoca değil. Biz öyle diyoruz Sinan hocam diye. Öncelikle şunu sorayım hocam. Kaç yıldır oyun kuşu veya da normal kuş besliyorsun? Kaç yaşından beri?
Ben dokuz yaşımdan beri besliyorum ya.
dokuz yaşından beri besliyorsun. Şu an kaç yaşındasın hocam?
otuz üç.
otuz üç yaşındasın. Kısa bir hesaplama yaparsak siz hesaplayın, yoruma yazın arkadaşlar. <laughs> Bayağıdır besliyor yani. yirmi, yirmi seneye geçmiş.
Aynen.
yirmi dört senedir falan kuş besliyor. Böyle rastgele X kuşlar almaz arkadaşlar. Sinan hocam tamamen hobici. Yani iyisine hizmet etmeye çalışıyor. Gidip de bizim Bülent abi iş yapmaz, bana bir dişi ver falan diye. Kendi kuşlarını üretir. Onları çoğaltır. Anca bize verir yani. Biz buradan genelde uçum için alıyoruz.
Aynen.
Şöyle çekeyim hocam, bu beyazlar maşallah. Herhalde takım hocam değil mi?
Takım takım beyazlar takım.
Bunlar beyazlar takım. Bunlar nerenin kuşu?
Kayseri.
Bunlar Kayseri kuşuymuş arkadaşlar. Beyaz takım. Herhalde e, burada üretim yapılıyor.
Hı hı.
Öyle şey gibi. Damızlık kümesi gibi düşünün arkadaşlar burayı. Şu ikisi bir eş.
Aynen. Yukarıdakiler eş, onlar Sivas.
Heh, şunlar da Sivas'mış. Aa, ben de Sivas kuşuna bayılırım hocam. Siz de Sivas kuşu elinizde sürekli bulur.
Göklerim Sivas'tır geneli. Ee, bir Ankara'yla işte Sivas'ı deneyeceğim.
Hmm.
Arap Ankara.
Şurada.
Bakacağız.
A, şu Ankara değil mi hocam?
Daha evet.
Sinan hocamın bir tane de bende bir arabı var arkadaşlar. Geçen ısrar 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 aldım. Ee, elimde bir tane şey var. Kerkük arabıyla bir tane orijinal bir beyaz vardı arkadaşlar. Sinan hocama geldim, yalvardım. Hocam etme eyleme. Daha takım yapacağım. İyi kuş isteyene vereceğim dedim. Bana bir tane Arap verdi. Hocam o Arap şey mi? Bu o da Kayseri arkadaşlar.
Kayseri oldu. O Kayseri.
O da buradanmış. Onu ben size çekeceğim, göstereceğim. Ufuk abinin Araplarından ayrı o. O Sinan hocamın damızlıklarından bir tane almıştım. Burada da ana kaçırdık.
Bir şey olmaz ya.
Alışkın değil mi hocam?
Tabii canım.
Ha tamam.
<laughs> Kendi kuşum
Aman. Ha yok hani damızlığa atmışındır, alışmamıştır. Hocam şu çok güzelmiş ya maşallah. Arkadaşlar böyle bir yakışıklılık ben görmedim ya. Hocam bu bu maşallah diyelim.
Maşallah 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 maşallah.
Bu yakışıklılık nereden geliyor buna böyle?
<laughs>
Bu senin yavrun muydu? Bu hep en büyük ata mı?
Anaç o.
Ha ha ata bu değil mi?
Anaç anaç.
Arkadaşlar şimdi şu yan şunu kapatalım da aman kaçmasınlar.
Hı hı.
Sinan hocamla şöyle söyleyeyim size. Akşam sohbetlerinde zaten Fantomcu'nun kanalında izliyorsunuzdur arkadaşlar. Kokoreç tezgahı var. Şeyde Serik e, neydi hocam?
Düğün salonu yanı.
Ha, ne düğün salonu diye geçiyordur o?
Belediye.
Serik Belediye Düğün Salonu'nun yanında mekan var arkadaşlar. Oraya bekleriz sizi de. Kokoreç ne kadar hocam şu an güncel?
yirmi lira.
yirmi liraymış. Akşam orada acayip kuşçu muhabbetleri dönüyor arkadaşlar. Oraya gelip siz de muhabbete ortak olabilirsiniz. Hocam deve tüyü dişi mi?
Dişi.
Bak şimdi. Arkadaşlar geliyorum, bir saniye bekleyin. Bir saniye bekleyin, geliyorum. Hocam hemen hemen oradayım, bekle. Arkadaşlar şurada arabada arabada bir tane kutu var. Hocam deve tüyün çok güzelmiş.
Aha.
Mükemmel. Şöyle bir daha yakından göstereceğim şimdi. Neredeydi o ikinci kümes? Arkadaşlar şundaki güzelliğe bir bakar mısınız renginde? Bu hocam bu Kayseri mi?
Yok o Ankara.
Ankara kuşu.
Arap Ankara. Arap babası hatta onun.
Hmm.
Ee, alttaki annesi. Şu da Ankara. Hepsi aynı yerden gelme.
Şu. Hmm.
Ee, dişi çıktığı için şu gökbenekli perçemli erkeğe vurdum. O da kupaya uçurduğum kuşun babası.
Daha yeni aldım hocam. Arkadaş iki yüz elli lira dedi. Sana tanıdık diye.
Hı hı.
Şöyle bir
Aman anne de çok şey.
Hırçın.
Hırçın buradan çığ vermez.
Arkadaşlar bu da daha yeni aldım. Bunu da ee, bu da dişi. O da dişi. Çok güzeller. Baksana ikisi birbirine.
Maşallah. Dur yakalayayım.
Kutuya koyalım. Deve, bu, bundan ben de elimde normalde bende hiç deve tüyü yok arkadaşlar. Deve tüyünde
Aynen.
deve tüyünde pek sevmem ama şunun rengi çok güzel. Bu ayrı yani, bu bir yanar dönerden ziyade böyle rengi şeye kaymış. Karameli.
Aynen.
Ha, karamele kaymış. Çok güzel rengi var. Hocam bunlar ne kadardır sizde bu e, Ankara kuşları?
Ankara kuşları iki yıldır bende.
İki senedir bunlara hizmet ediyorsun. Bunların altını artık yeni yeni uçurdun mu hocam?
Aynen.
Uçuracaksın mı? Ha.
Uçurdum uçurdum. Kupaya da uçurdum da. Ee, yo yo o ayrı.
dört yüz elli mi almıştı o zaman? Ha, o ayrı mı?
Bu yerine inmedi ya.
Ha.
Bir yıl boyunca emek verdik, uğraştık. O gün kalabalıktan mı oldu, neden oldu?
Öyle bir...
on dört tane yazdırdı. yirmi yedi sefer yaptı.
Ama ama öyle ki nereye indi hocam? Şeye mi indi?
Çok uzun uçtu ya.
Hmm.
Hedefin uzağına inince.
Arkadaşlar böyle bahtsızlık oluyor. Bizde de olmuştu böyle bahtsızlık. ikide iki ee, birini atmaca kovalamıştı. Ayhan abi falan vardı.
Aha.
Marangoz. Onu da bu Gökhan abinin çatıya atmıştı. Ötekini de uçururken Malatya kuşu takıldı. Sefere gelecek kuş bir saat uçunca öyle eğlenmiştik. Şimdi bura e, ayrı bir damızlıktı. Hocamın böyle ayrı ayrı kümesleri, ayrı ayrı şeyleri var. Maşallah maşallah.
Bunlar hep Sivas.
Arkadaşlar ben de Sivas hastasıyım biliyorsunuz. Ee, şekerimin, benim Sivas bozkirlerim öldü biliyorsunuz. Sivas'ın oğlu şeker erkek kaldı, bir de onun oğlu var. Yani Sivas'ın torunu var. Dişi olarak Gökhan abiden bir tane uçurdum. Gökhan abinin dişi şekerisini uçurmuştum, takkalıyı. beş takla altı takla gidiyordu. Şimdilik onu vurdum. Diğer şekeri erkeğimin de, yani Sivas'ın torunu da şu anda boşta. Oğlumuza kız adayları, gelin adayları arıyoruz. Ama o şekeri.
<laughs>
Bendeki
Bizde şekeri yok ya. <laughs> Bir tane yavrum var sadece.
hocam da pek fazla. Bunlar Sivas kuşu arkadaşlar. Bunlardan dişi çıkarsa, yani Sivaslarıma bir damar katacak olursam Sinan hocamın kümesinden katacağım.
Bunlar da uçacak Sivas.
Ha, bunlar da yeni yeni uçacak yavrularmış arkadaşlar. Sivas yavrular. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Sinan hocam burada uçurur. Kuşu söker. Oynatır arkadaşlar. Mesela der ki ya Mutlu bu hazır.
Sinan hocamdan böyle yedi sekiz ile kuş gönderdiğim oldu. Mesela adam Instagram'dan yazıyor bana, diyor ki abi iyi kuş lazım, bildiğin kuş lazım. Sinan hocamdan gelip böyle damar alıp da yedi sekiz ile gönderdiğim oldu. Dönüşler de iyi. Allah'a çok şükür. Öyle aksi bir şey olmadı yani dönüş. Bunlar da yeni uçurduğu yavrular. Bizim orada da iki tane Sinan hocamın Arap'ıyla bir tane beyaz vardı. Arapları ben uçuruyordum. Sonra Gökhan abi uçurmaya başladı. Sonra Arapların başına ne geldi çözemedim <laughs> arkadaşlar. Ben uçurdum. Şey uçurdu. Gökhan abi uçuruyordu. Ee, şimdi şuraya geleyim. Hocam bunlar da yavru.
Yavrular bunlar da.
Şöyle üç tane yavru. Şunlar da aynı yavru.
Aynen hepsi bir yeni uçacaklar var.
Uçacaklar. Şimdi Sinan hocamın arkadaşlar burada benim Gökhan abiye verdiğim mirolardan vardı. Benim miroların Gökhan abi de dedi ki Sinan sana vereyim. Sen de güzel üretim yapıyorsun. Sen de de üret. Sinan hocam da üretmiş. Burada miroları. Yağlısı var. Matı var arkadaşlar. Mirolardan sahiplenmek isteyen olursa Instagram.
Matlar da zaten hep şey tepeli kaldı.
Ha, tepe kanlı aynen.
Ha.
Çünkü tepeli erkek de vermiştik. Ee, şöyle söyleyeyim. Kaç tane var hocam mesela mat burada? Dur bakalım.
Mat orada beş tane var.
beş tane mat var arkadaşlar. dört tane de iki takım mat var. Ee, yağlılardan da gidecek.
üç tane yağlı var.
Bir takım da yağlı gidecek arkadaşlar. Bir takım da yağlı gider. Şöyle söyleyeyim. Bunlar benim arsada uçurdum ya. Yeni yeni şimdi oyuna söktüm. Aynı mirolar arkadaşlar. Özler yani. Ayrı Sinan hocam gidip ayrı bir yerden miro almadı.
Yok. Aynen.
Biz buraya miroyu aktardık Sinan hocama. O bize oyun kuşu aktarıyor. Biz ona miro aktardık. Benim Jumbo Şahin'in soylarından. Burada arada Gökhan abi de bir tane yağlı erkek vardı. Bak şu galiba. Onun ya oğlu ya kendisi. Değil mi hocam şu? Yağlı erkeğin.
Kendisi yan tarafta. Bunlar hep yavrular.
Ha tamam, bunlar o yağlı erkeğin yavrusuymuş. Çok üst seviyedir arkadaşlar. Muazzam koyuluğu, karalığı var.
Şu üstteki de yağlı. Bak kırmızı boncuklu var yağlı.
Şimdi şu içeri gireceğim de korkuyorum.
Gir gir.
Geçen bir düştüydüm.
Düşmez düşmez korkma ellere. <laughs>
Şunlar herhalde şu ikisi eş.
Aynen.
Arkadaşlar bir ikisi de tepe kanlıymış bak.
İkisi de tepeli kanlı onun.
Şura hazır hemen eş, tamam mı? Sinan hocam abi videoda eş bir takım mat miro var dedi. Bunların ikisi de mat. Bir takım mat miro vardı dediğiniz zaman şu eşhanedekileri dakika kaçta on birdeki bunları bir eş olarak alabilirsiniz. Ee, şurada bir yağlı erkek var. Yanında mat bir dişi var.
Aynen. Tepeli kanlı. Yavruya da hep e, yağlı veriyor zaten.
Aynen arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim size. Ee, bir yağlı bir mat satmak için söylemiyorum bunu. İki yağlıyı birbirine vurduğunuzda kınayı kısar arkadaşlar. Eşlemelerinizi bak benim yukarıda ben size göstereceğim.
Ee, bir yağlı bir mat yaparsanız kına doluluğu daha güzel olur. Ama iki yağlı yok abi ben iki yağlı vuracağım diyen de iki yağlı da sahiplenebilir. Bak şu dişinin kınayı görüyor musunuz? Mükemmel bir kınası var. Bunlar hocam
Evet ya.
şunlar da bir takım olsun.
Aynen, sıkıntı yok.
Ee, arkadaşlar dakika on iki pembe boncuklu mat, turuncu boncuklu yağlı erkek. Daha bunlar da bu senenin yavruları. Ee, yavru tüyüyle duruyorlar arkadaşlar. Miro şarap gibidir, bunu unutmayın. Zaman geçtikçe güzelleşir. Şu anda zaten renkleri falan çok güzel, muazzam. Tüyden sonra daha harika olurlar. Bunda bir takım olsun. Ee, iki takım şimdilik yeter arkadaşlar. Çok fazla da adamın kuşlarını da eritmeyelim. İki takım yeter hocam. İki takıma gönderelim. Ondan sonra gene isteyen olursa şöyle bu arsayı sırf bu kuşları uçurmak için kiraladı arkadaşlar. Arsa kendinin değil. Bu arsa kiralık. Yani adam burada emek veriyor. Emeğine yüreğine sağlık. Sırf buraya kümesleri koyabilmek için bura kiralandı.
Buraya da bakabilirsin.
Şurayı da size göstereyim arkadaşlar. Bunlar damızlıklar gene. Şebapları var. Maşallah maşallah. Ee, Sinan hocamın bende de iki tane şababı var. Şu Arap'ın kardeşini aldım ben arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. O dişiyi bende bir tane Kerkük Arabı var. Kerkük'e takımlayıp hani birine takım olarak sunacağım. Onlara öyle bir güzel bir ayar vereceğiz. Kümesleri ayrı ayrı. Güzel arkadaşlar. Ben seviyorum yani çok bir kuş basmamış bir kümese. Kuşlar gayet rahat rahat duruyor. Sinan hocamın emeğine yüreğine sağlık.
Sağ ol kardeşim.
Vallahi akşama Gökhan abiyle kokoreç yeme şeyiyle. Gökhan abi aradım da bir as diyor, tadım dozum yok diyor.
Heh, gelir ya.
Gelir gelir.
<laughs>
Ben ısmarlayacağım dersem gelir. Bak bu.
Kesin.
Bunun altına yazıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim size. Akşam Gökhan abi diyeceğim ki abi kokoreçler benden diyeceğim. Akşam da Sinan hocamın şeyde de video çekeceğiz. Ee, tezgahta tezgahta. Tezgahta da video çekeceğiz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Mirolardan iki takım var. Ee, yavrulardan da arkadaşlar almak isteyen olursa bize özel şu iki tane bak şey var ya.
Çakmaklı.
İki tane çakmaklıyı da arkadaşlar uçuma hazır. Sağlıklı, sıhhatli, mükemmel de tonajlar renkleri var. Şu iki çakmaklıyı da sahiplenmek isteyen bana ulaşabilir. Instagram Mutlu Mirocu alt dire Kuşçu. Miroları gördünüz.